Selam.
You name name.
Hakan. I write already. Yeah. Yes, already. Herkese selamlar. Yepyeni bölümde karşınızdayız. Evet, bugün günlerden buggy günü arkadaşlar. Buggy yapacağız. Almanya'dan gelen misafirlerimiz ve Cem'le beraber doğada bir saatlik buggy programı yapacağız. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın. Ekranlarınızın başından ayrılmayın. Oh, thank you, Captain Cap.
มา No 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 no
Oh, oh. Oh, sorry.
Hayda. Kim gitti karizmamız ya?
เออมา
Thank you brother.
ไม่
Thank you. Gitti bizim karizma. Hiç çekme böyle.
<laughs> Cem, ne haber? Sen her halükarda güzelsin.
Abi valla bitirdin bizi ya.
Baret takacağız şimdi, ondan dolayı böyle tabii hijyen açısından.
Kapı. Evet.
เอามาอืม
Yalnız bu hijyene olan şeyleri benim bitirdik ya.
อืม
Evet. Değil mi? Çok, abi çok süper, hijyene karşı çok ciddi bir e, dikkat söz konusu.
Cem, nasılsın?
Şimdi harika bir buggy yapacağız. İkimizin de sanırım ilk deneyimi. Hatta arkadaşlarımızın da.
Evet, herkes ilk defa yapıyor.
İstersen, evet, ilk defa yapıyor.
Ben de ilk defa yapıyorum.
Çok çılgın bir deneyim olacak. Biraz espri olsun diye söylemiyorum. Gerçekten öyle. Çünkü A T V turundan da ben çok hoşlanmıştım. E, hava da bu güzel. Her türlü akarız abi. Benden bu kadar şimdilik. <laughs>
Evet, bu arada Cem'le videolarımız var. Belki izleyenler önceki bölümlerden hatırlarlar. Cem de e, burada evi var Kamala'da. altı ay burada kalıyor, altı ay İzmir'de kalıyor.
Evet.
E, Tayland'ı çok sevenlerden.
Evet evet. Şimdi böyle kamera karşısında daha da rahatlaştıkça konuşurum. Şimdi böyle bir an hiç bu kadar yakın olmamıştı abi vallahi.
Çat diye çektim değil mi? Aynen, çat diye çektim.
Evet.
Emre, ne haber, nasılsın?
İyidir abi. İyiyiz. Bomba gibiyiz.
Almanya'dan
Almanya'dan yine geldik buralara. Seninle eğlenceli vakit geçirmeye. Heyecanlıyız bakalım. İlk defa yapacağım.
hazırsın.
Hazırım. Her daim. Böyle aktivitelere bayılırız.
Doğada.
Doğada olduktan sonra hele.
Süper. Fırat, sen de hoş geldin. Sen de Almanya'dan değil mi?
Ben de Almanya'dan, evet. Ee, bugün benim ikinci program. Dolu dolu yoğun yoğun geçiyor. İlk defa yapacağım. Meraklıyım, bekliyorum.
O, za- o zaman gidelim.
Teşekkür ederim. Haydi gidelim.
Doğaya güzel bir adrenalin, hareketli bir tur bizi bekliyor.
Haydi gidelim.
Burası Big Buddha yolu. Yani Big Buddha'ya çok az bir mesafe var. Yaklaşık üç dört dakika sonra tepedesiniz, Big Buddha'dasınız. Tabii ki burada da filler var. Fillere besleme var. Olsun, fotoğraflar olsun. Yine bu alanda, bu bölgede çok fil barınakları var. Evet, Men'i takip ediyoruz. Men bize yolu gösterecek, prosedürü gösterecek. Savadi kap, Savadi mai. He, <laughs> he very relaxed man.
แม่นแม่น
<laughs> A T V çok yaptım ama buggy yapmadım. İlk defa olacak. Sadece biraz daha konforlu, biraz daha aksiyonlu olacağını düşünüyorum. Aletler böyle. First time, can you show us?
อ่าอ่า you one one one
Yeah, how you use? Can you show us? Only gas, gas brake.
อ่ากัดมา
Yine her ihtimale karşı soralım.
โอเคอันนี้อ่ากัด power
Gas, gas power, okay.
อันนี้ disc brake โอเค โอเค disc brake อ่า อ่า D โอเค go
Brake, okay. This is automatic. D, D, D go, okay. P parking.
อ่ากี P parking อ่า reverse โอเค อ่า you ตาม follow me
Okay, Cap, thank you. I follow you, we follow you, man.
โอเค เมน โอเค พี่ดาว
Thank you. <laughs> Fırat, e, otomatik vites zaten.
şu
Bunu D'ye getirdiğimizde hareket ediyorsun.
Aha. Okey.
Sağdaki gaz, soldaki fren.
Okey. Okey.
เอออัน นี้
Gaz fren yapacağız.
Okey.
อ่า reverse
Duracağın zaman, park edeceğin zaman
Okey.
D D
parka alırsın.
Hani tamam, normal otomatik.
โอเค ตาม follow โอเค slowly
Emre, aynen emniyet kemeri şart. Otomatik vites, bunu D'ye getirdiğin zaman, aynen D'ye, ondan sonra gaz fren park ettiğin zaman da parka getirirsin.
He, onun otomatiği biliyoruz.
What is time?
Tamamdır.
Dikkatli ol. Hazır. Evet, biz hazırız. Öndeki ekibi takip edeceğiz. Ondan sonra hareket başlayacak. Cem, hazır mısın?
Go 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 go!
Go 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 go.
<laughs>
Action başlıyor.
Ben işte...
Bayağı hızlı.
Aman aman aman.
Oo.
Bak.
Hadi bayağı hızlı. Fren, gaz falan bayağı şey. Kullanırken sen de
Evet, aman yavaş. Ben yok, ben kullanmıyorum şey. Sonra kullanıyoruz, kullanırız.
yo yo kullanır.
Acelemiz yok. Yavaş yavaş. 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 Buralar çok dar. Buralarda hep yavaş. Evet. Adamlar bize çok vurdu etti muhabbeti yapmadı. Oğlum bayağı dolmuş daha.
<laughs> İyi, şu aynayı düzeltsene. Aç ya. Okey, tamam.
Yavaş yavaş yavaş. Yavaş. Sağdan çok yavaş. Fena oluyor. Yavaş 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 yavaş. Evet. Dönemem.
Murat her şey yolunda mı? Hadi ya. Ben de A T V'leri iyidir vallahi.
ไหนลง
Bana bak be. Taşlı yollar, taşlı yollardan geçiyoruz. Cem'le beraber adrenalin dibine vuruyoruz sayın seyirciler.
Araba patlayana kadar <laughs> o kadar daha şey yapmadım. Kimse virajları nasıl alıyor falan bir çöz önce.
Evet, biraz. No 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 no.
Hadi la la dur abi.
Oğlum ben kullanacağım.
Yok abi dur ya.
Ya hadi ya.
Valla ben ya. Dur araba ya o kadar bir park açtığından ısıtmak.
Seviyorum aksiyonu.
Evet abi.
Oh, seviyorum.
Vallahi bak.
Ya.
Dur bak. Göz göre göre. Ben sana hep bak. Bak. En son uçarız bak.
Evet evet.
Dalga geçmiyorum.
Tamam. Tamam yavaş.
Kafayı gözü niye sakatlayalım şuradan?
Tamam. Tamam.
Uçuyorduk soldan ya.
Tamam. Biraz fazla adrenalin.
Vallahi uçuyorduk soldan. Yemin veriyorum.
Fazla adrenalin. Tamam. Yavaş.
Yani gerek yok. Zaten yol arkadaşlar.
Tamam. Evet.
Man wow. What is this ya?
Yol bayağı gidiyor.
ข้างใน ข้างใน
Abi bunda yavaş gitmek lazım.
Evet evet. Acayip
Atıyor direkt.
โอ เคไหม
kaçıyor ya.
Tabii tabii.
เรือชนมวย บอสไอ้นี่ชนมวยเลยนี่ นี่ถูนี่ทุ่มทุ่มสองอัน นี้
What? Oh.
Oo.
เออไม่ได้
Oo yavaş yavaş.
Okay, slow slow.
เออ
Ya, yavaş yavaş.
Okay, yavaş.
ไอ้นี่เดือเชงนะนี่ ชนบุ้มบุ้มมาแล้ว สองคัน
Okay. Okay, I, I say slow.
Ee, yavaş yavaş.
เออ นี่ไอ้นี่ same same นะเออ same same ไอ้ ลูก up jungle แบบ นี้เลย เออ
Okay, yavaş yavaş. Okay. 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 Okay.
Ee, yol yol biraz yol biraz engebeli, yavaş yavaş gidelim.
Ladies.
Çok yavaş beyler.
Okay.
โอเค อ่า อ่านี่ slow เลย same same นะ jungle แบบนี้เลย
I say slow slow. Okay. Okay.
Yol bayağı dik.
Okay.
Aman abi.
จ้าเว้ย
Yavaş abi. Aynen gaz ayarı çok kaçıyor. Dedim ya gaz.
Biliyorum biliyorum abi, burada hiç hızlanmamak lazım.
Evet.
Bunun aksiyonu bu.
Doğru.
Biraz böyle yamulmak işte böyle.
Evet biraz de arazi.
Hızlanmak değil bu, A T V gibi değil abi.
Doğru. Arazi. No.
Tabii tabii.
Bak bunun araba biraz daha güzel. Şu gelen.
บอกแล้วอยากรู้เลย
Gidelim mi? Gidelim mi diyor. Geri gelin be.
Yeah, back. We go back.
ข้างในข้างในเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเครื่องข้างบนข้างบนเออไปข้างบนก่อนเดี๋ยวลูกค้าจะลงมา
Ya inşallah para istemez ya.
อยากรู้ไหม โอ้ยนี่
Oo, lastik yaptın mı?
เออ
Oo, ne yapmak lazım abi?
Hı?
Nasıl oluyor?
Ne olacak abi?
Ee, ne yapalım?
ไอ้คนละเรื่องแล้วตั้งมานี่
Tekerlek patlamış. Bunda bir şey yok ki.
Boş ver. Şey. Tamam, manzaraya bak. Bu e, ne tarafını çekiyor? Ön tarafını çekiyor.
Her tarafı.
Her tarafı.
Bana arka şeyi de alıyor.
Vay.
Emre'yi de alıyor, önü de alıyor.
Vay be, yanı bile alıyor mu?
Tabii her Mesela ben edit yaparken bunu
Vay be. Attım al.
sağ, sağ, sabit çektim. Görüntüler de güzel olacak böyle.
Güzel. Yiyorlar ya. Ama ben
Dalgayı çıkartmış bak, dalgaya bak.
Ya görmedim dalgayı.
İki kilo dalga var.
Nerede dalgası? Ben, ben göremedim. Şuna bak.
Milleri de rahatsız etmemek lazım.
Fillerle ya bu yolculukta hem uzun yolculuk oluyor.
Onlara stres yap.
Arada. Biz bindik bir saygının bir tadına vardırdı.
Ne yapıyorsun?
Ve bu kadar geçtim. On kere geçtim abi. Abi biraz yer değil. Ne desem. Biliyorsun o duygusal tarafı ağır basıyor.
Abi evet ya.
Ama bir kere de denemek lazım.
Denemek lazım.
Biraz mesafe bırak ki yani hız yapmanın rahatlık olsun. Sen tam içine giriyorsun. O zaman da ya mesela mesafe kaldı mı? Bu da yapabilirsin böyle bir şey.
A T V gibi bir şey var.
Evet.
Çok daha daha daha. Hep sen kullanmak ister.
Abi yok valla çok keyifliyim yemin ediyorum.
Tamam. Yok yok yok. Tamam.
Bu bayağı iyi ama bunu biraz rahat yolda kullanacaksın ya. Değil mi? Böyle şeylere, o bu insanlara çarpma riskin az olacak, şey olacak. Hepsi az oldu mu çok keyifli.
Aynen. Evet.
Biraz geniş yol olacak ve insan pek olmayacak. Değil mi abi?
Evet. Biraz basacaksın. A T V çarptı.
Basacağım. Ama insanlar olmayacak ve yol en az bu kadar olacak. Abi o ilk gittiğimiz yol neydi öyle?
Evet.
Orası A T V yolu gibi bir zarar bir şeydi. Bu buggy ayrı bir zevk.
Bak evet.
Yani şeyi var. Şu görsel bile önden her türlü on numarası yani.
Evet. Evet.
Ha.
Biraz basalım değil mi biraz şurada?
Bizim öndeki araç da bizimkilerden daha güzel zaten. O bana mı öyle geldi ya?
Olabilir.
Bilmiyorum, bana bakmak lazım. Arkadan hep de öyle geldi.
Arkadan evet. Değil, belki de arkadan öyle gözüküyor.
Daha havalı belki olabilir. Büyük ihtimal öyle. Bak mesafe koy ki. Bak şuna biraz yavaş git mesela. Beş dakika. Böylece arada biraz sana hız yapabilme keyfi ver.
O bu yol şey yol biraz.
Evet, onu da evet.
Seyahat aksiyon yol.
Evet abi.
Bunun özelliği de bu.
Burada gaz patlatma işte. Evet.
Evet, daha, daha ben kaldım.
Abi.
Sakin. Emre arkadan fren yaptı.
Hadi Fırat.
Tut tut. Anlat. Ne yapan bu? Aksiyon yapan bu burası.
Evet evet.
Yoldan koy abi. Her solması. Hepsi kullandığımızda göstermiş oluyor. Yani hepsini koyacak. Hatta bir sonunda siz de hep müziklerle falan böyle geçeceğim. Abi. Güzel bir elim yaptım.
Önden kim gitti?
Ha?
Önden kim
Önden, e, you who first? Who first?
First, go.
Who first? Okay. Ee, bunlar first.
Tamam.
Ee, sen arkadan gel, arkadan da alayım seni.
Tamam, tamam.
Sen şu ekrana şey değmesin diye. Ee, bunlar diye. Lan çekecek seni. Abi sağlam oraya. Güzel oldu. Tezek topluyor. Evet. Fil, fil var.
Abi çok iyiydi yani. Psikoloğa vereceğim parayı buraya veriyorum. Gayet teşekkür ederim sana. Çok güzel, çok eğlendik. Çok iyiydi.
Dolu dolu bir saat değil mi? Adrenalin yollarda falan.
Dolu dolu, dolu dolu. Kalbim hala atıyor.
<laughs> Bayağı güzel zorlu patikalardan geçtik.
Teşekkür ederim. Bayağı dar, zorlu, güzel, heyecanlı. Yani stres atmak isteyeni buraya bekleriz. <laughs>
Abi ben vallahi ben aşırı eğlendim.
Emre, tozu dumana kattın abi.
Driftlerimi çektim. Adrenalin yani te tepedeydi bende. Kaza da yaptım. Allah'tan kimse görmedi. Hiçbir şey olmadı. Gümbürtüye gitmeden kurtardık günü.
Ufak, çok hızlı kayıyor değil mi?
Aa, çok e, dikkat etmek gerekiyor. Tabii tecrübe gerekir biraz yani. Direksiyon tecrübesi ister yani biraz.
İlk alışma süreci oluyor.
Aynen aynen. O yüzden ama çok maceralı. Arkadaşın dediği gibi stres atmak için birebir bir yer. Yani ben çok eğlendim. Teşekkür ederim sana.
Evet, Co-Pilot e, Cem nasıl geçti?
<laughs> Copilot. Vallahi herkes söyledi zaten. Gerçekten çok keyifliydi. A T V'den bayağı farklı. Böyle arabanın içinde her şeyi çok hissediyorsun. Hele ki o dar yollarda biraz hız yaptığın anda işte yaşıyor. Zaten Emre'nin kazayı çektiyse <laughs> o tek başına her şeyi anlatmaya yetiyor yani.
<laughs> Evet, Emre ufak bir kaza geçirdi böyle. Bir bölümün daha sonuna geldik. Çok eğlendik. Güzel doğada adrenalin dolu saatler geçirdik. Bir saat ya aldık bu programı. Hakan Melek Travel'a katıldık. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Sağlıcakla kalın, huzurlu kalın, afiyette kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
Running through the crowd on a busy street. Need to find some air in the summer heat. So how about the music, like a whisper from the sea, and a little slow dancing with me. You say you wanna get back on your feet. I am gonna give you what you need. So how about the music, like a whisper from the sea, and a little slow dancing with me.